Sosyal hayatımız düzene girmedi. Doğu Anadolu bölgesinde kan gövdeyi götürüyor. Müslüman Kürtleri tahrik ettiler. Vallahi ben Muş'ta, Bitlis'te, Ağrı'da ve o bölgelerde Van'da 2 sene gezici bölge vaizliği yaptım. Halk o kadar Müslüman ki, Muş halkı kadar ben Müslüman halk görmedim. 100 metre mesafede hocayı gördü mü esas duruşa geçiyor Muş'un Müslümanları. Hepsi Kürt bunların. Dine saygılı, hocaya saygılı, öyle mümin ve Müslüman insanlarken bakın yanlış uygulamalar, kasten tahrikler, tertipler, bakımsızlıklar, sahipsizlikler, fabrika yok, atölye yok, iş yok, iş sahası yok, gariban insanlar sahipsiz kala kala işte gittiler PKK'ya sahip diye sarıldılar, görüyor musunuz? Bunu devlet yaptı.